Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir yayına. Evet, bu programda inşallah çok güzel bir konuya değineceğiz. Peygamber Efendimizin en samimi olduğu sahabe-i kiramdan mübarek olan bir zat Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın müjde vermiş olduğu üç kimse var. Bu üç kimseyi şimdi duyduğumuzda gerçekten ne kadar önemli bir konu olduğunu hep birlikte göreceğiz. Evet, yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle herkese hayırlı sahurlar. Ee, Rabbim kılmış olduğunuz sabah namazını da kabul buyursun inşallah. Evet, Ebu Hureyre radıyallahu anh der ki, şu üç kimse hesaba çekilmeden doğrudan doğruya cennete girecektir. bir. Giydiği elbiseyi yıkamak isteyip de üstünü değişecek eski bir elbisesi olmayan kimse. iki. Ocağı üzerinde iki tencere kaynamayan kimse. üç. İçeceğimi verin dediği zaman kendisine hangisini istiyorsun diye sorulmayan kimse. Evet. Birincisi arkadaşlar, giydiği elbiseyi yıkamak isteyip de üstünü değiştirmek için ikinci bir elbisesi olmayan insan. Peygamber Efendimizin biliyorsunuz elbiseleri çok azdı. Yani yok denecek kadar azdı. Hatta hırkasında bile bazen yırtıklar oluşuyordu. Yani o kadar çok azdı ki, ama Peygamber Efendimiz her seferinde fakirliği tercih etti arkadaşlar. Ve Allah-u Teala'dan her zaman fakirliği istedi. İkincisi, ocağı üzerinde iki tencere kaynamayan kimse. E, bu da çok önemli bir konu. Şimdi bu dönemde bırakın iki tencere kaynamayı, yani her ailede, her evde hemen hemen, belki herkeste değildir de, yani çoğunlukta evde tencereler bir değil, iki değil, üç değil kaynıyor yani.
Gerçekten şu an eski dönemlere bakıldığı zaman Allah-u Teala ahir zamandaki bu ümmete bol bol nimetlerini ikram etmiş. Ama şükürsüzlük had safhada, ekmekler çöplere atılıyor. Bütün sokaklara çıkıp konteynerlara bakın arkadaşlar. Atılmış ekmeklerle dolu çöp bidonları. Allah affetsin. Böyle olduğu zaman da Allah-u Teala ne yapıyor? Bereketi çekip alıyor halkın içinden ve bir takım sıkıntılar zuhur ediyor orada. Üçüncüsü, içeceğimi verin dediği zaman kendisine hangi hangisini istiyorsun diye sorulmayan, yani birden fazla bir içeceği olmayan kimse. Derler ki fakirin biri bir gün Süfyan-ı Sevri'nin rahimehullah yanına girdi ve sohbetine katılmak istedi. Süfyan adama, buyur, eğer zengin olsaydın seni yakınıma almazdım dedi. Fakirlere daha fazla sokulduğu için ve zenginlere yanaşmaktan hoşlanmadığından dolayı zengin dostları keşke fakir olsaydık diye hayıflanırlardı. Müemmil radıyallahu anh der ki, Sevri'nin meclisinde en az önem verilenlerin zenginler, en çok itibar edilenlerin ise fakirler olduğunu gördüm demiştir. Ehli hikmetten bir zat der ki, zavallı insanoğlu, eğer fakirlikten korktuğu kadar cehennemden de korksa ikisinden de kurtulurdu. Eğer zenginlik peşinde koştuğu kadar cennetin de peşinde koşsaydı ikisini de kazanırdı. Davranışları ile insanlardan çekindiği kadar kalbi ile de Allah'tan da korksa hem dünyada hem de ahirette mutlu ve mesut olurdu. İbn Abbas radıyallahu anh der ki, zenginlikten dolayı hürmet edip fakirlikten dolayı hor gören lanetlidir buyurmuştur. Lokman-ı Hekim oğluna nasihat ederken der ki, hiç kimseyi elbisesi eskidir diye hor görme. Çünkü senin ve onun Rabbiniz aynıdır. Yahya İbni Muaz radıyallahu anh der ki, fakirleri sevmen peygamberlerin ahlakındandır. Onlar ile buluşup sohbette bulunmayı tercih etmen salihler alametlerindendir. Onlar ile sohbetten kaçınman ise münafıkların alametlerindendir buyurmuştur. Eski din kitaplarına dayanarak söylendiğine göre Yüce Allah Celle Celaluhu peygamberlerinden birine şöyle buyurdu. Sana kızarak gözümden düşmenden sakın, o zaman dünyayı başına bela ederim.
Bunu Yüce Allah peygamberlerinden birine söylüyor arkadaşlar. Bakın, sana kızarak gözümden düşmenden sakın. Yani sana kızarsam eğer o zaman dünyayı başına bela ederim buyuruyor. Evet, burası çok önemli. Allah-u Teala'nın peygamberlerinden bir, birine hitabıdır arkadaşlar. <coughs> Evet, bu arada hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an yayında olan tüm dostlar yayını beğenin ki YouTube'da öne çıksın ve daha fazla kardeşimiz de inşallah yayına katılsın. Çok güzel ve önemli bir konu çünkü. Hazreti Ayşe kendisine Hazreti Muaviye, İbni Amir ve başkalarının zaman zaman yaptıkları bağışlardan biriktirdiği yüz bin dirhemi bir gün içinde fakirlere dağıtırdı. Oysa ki o sırada giydiği hırka yamalıydı ve oruçlu olduğu için cariyesi ona bir dirhem versen de sana akşam iftar etmen üzere biraz et alsam diyordu. Hazreti Ayşe radıyallahu anha cariyesine şöyle diyordu. Hatırıma getirirsen veririm diye başından savmıştı. Çünkü kanaatkar hayat tarzı ona Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesiydi. Sağlığında ona şöyle buyurmuştu. Eğer bana kavuşmak istersen fakirler gibi yaşayacaksın ve zenginler ile düşüp kalkmaktan mümkün olduğu kadar uzak duracaksın. Sırtındaki hiçbir hırkayı yamalamadan eskidi diye atma. Adamın biri İbrahim İbni Ethem'e radıyallahu anh on bin dirhem getirir. İbrahim Ethem Hazretleri de bu hediyeyi almak istemez. Adam ısrar edince ona on bin dirhem karşılığında adımı fakirler kütüğünden sildirmemi mi istiyorsun? Bunu hiçbir zaman yapamam der. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İslam dinine girene ve ancak gerekli ihtiyaçlarını karşılayan bir hayat yaşamasına rağmen halinden memnun olana müjdeler olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyuruyor ki, ey fakirler! Allah'a karşı kalpten hoşnutluk besleyiniz ki fakirliğinizin sevabına kavuşasınız. Aksi halde sevaba eremezsiniz. Bir önceki hadiste kanaatkar sıfatı takılıyor. Yukarıdaki hadiste ise Allah'a karşı razı diye tanıtılıyor. Her iki hadisin ana fikri hasis fakirin sevap kazanamayacağını açıklıyor. Fakat fakirliğin fazileti hakkında ileride inceleme konusu yapacağımız ana prensipler her fakirin derecesine göre yoksulluğuna karşılık sevap kazanacağını gösterir.
İhtimal burada söz konusu edilen hoşnutsuzluktan murat Allah'ın kuluna dünya servetinden uzak tutması hususundaki fiiline rıza göstermemektir. Oysa nice mal sevdalısı vardır ki malı olsun diye dilemesine rağmen niçin kendisine yoksulluk takdir etti diye Allahü Teala'ya isyan etmeyi aklından bile geçirmez. Onun bu fiilinde hiçbir kerahat yoktur. Demek ki fakirliği sevapsız bırakan Allah'ın iradesine karşı çıkmaktır. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her şeyin bir anahtarı vardır. Cennetin anahtarı da hallerine hoşnutluk ile, yani hallerinden razı olacak bir insan, hoşnut olacak, hallerine hoşnutlukla katlandıklarından dolayı miskinleri ve fakirleri sevmektir. Onlar kıyamet gününde Allah'ın yakınlarıdırlar buyurmuştur. Hazreti Ali'nin rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah'ın en sevdiği kul eline geçen rızka kanaat ederek Allah'tan razı olandır. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Allah-u Teala'nın en sevdiği kul, Allah'ın en sevdiği kul eline geçen rızka kanaat ederek Allah'tan razı olandır. Yani eline ne geçiyorsa, Allah-u Teala ona ne lütfetmişse bundan razı olacak, hoşnut olacak ve şükredecek. O haline, o anki durumuna şükredecek arkadaşlar. Bu da o kul için en büyük zenginliktir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah'ım Muhammed soyuna dünyada yetecek kadar rızık ver. Peygamber Efendimiz böyle dua etmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, zengin fakir herkes kıyamet günü keşke dünyalık payı zaruri geçimime yetecek kadar verilseydi diye temenni edecektir. Bakın yine Peygamber Efendimiz buyuruyor bunu. İster zengin olsun ister fakir olsun herkes kıyamet gününde o mahşer anında keşke dünyalık dünyadaki geçinme yetecek kadar verilseydi diye temenni edecekmiş insanlar orada. Çünkü hesap, her şeyin hesabı var biliyorsunuz. Hesap ağır olduğu için insanlar kıyamet gününde keşke dünyada bana yetecek kadar nimet ve rızık verilseydi diye e, sitem edeceklermiş. Yani orada onu talep edeceklermiş. Bakın görüyorsunuz Peygamber Efendimiz hep Burada kanaatten e, söz ediliyor aslında. Konu kanaat, her haline şükretmek, yetecek kadar Allah'ın vermesine razı olmak. Evet, bu bilinçle yaşamak arkadaşlar. Yine konumuzun başındaki Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın sözüne dönecek olursak eğer, cennete hesapsız girecek olan üç kişiyi burada anlatırken birinci olarak giydiği elbiseyi yıkamak isteyip de üstünü değişecek eski bir elbisesi olmayan kimse diyor. İkincisi, ocağı üzerinde iki tencere kaynamayan kimse diyor. Üçüncüsü, içece- içeceğimi verin dediği zaman kendisine hangisini istiyorsun diye sorulmayan kimse buyuruyor. Yani hep yerken bile yetecek kadar. Şimdi iftar sofralarına bakın arkadaşlar. Çeşit çeşit yemekler. Yani bu artık herkesin evinde böyle. Tabi bazıları istisna olabilir. Bir değil, iki değil, üç, dört çeşit yemekler, tatlılar, birkaç çeşit salatalar, içecekler falan hep böyle. Hele hele zengin sofralarına bakın. Daha da büyük bir çeşitlilik söz konusu. Şimdi bu Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın açıklamasına baktığımızda saymış olduğu bu üç hasletle hiçbiri bağdaşmıyor, uyuşmuyor arkadaşlar. O yüzden bu üç özelliği hiçbir zaman unutmayın. Bir, giydiği elbiseyi yıkamak isteyip de üstünü değişecek eski bir elbisesi olmayan kimse. İki, ocağı üzerinde iki tencere kaynamayan kimse. Üç, içeceğimi verin dediği zaman kendisine hangisini istiyorsun diye sorulmayan kimsedir buyuruyor. Evet, çok güzel bir konuydu. Bunu sizlerle paylaşmak da güzeldi bu e, sahur vaktinde inşallah. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah gün içinde farklı bir konuyla yine birlikte oluruz. Yeni bir canlı yayın açarım inşallah. Yayına katıldığınız için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayalım. Ve videoları da beğenmeyi ve yorum yazmayı da inşallah unutmayalım. Hepinizi beklerim. Destek verirseniz Allah razı olsun hepinizden inşallah. Evet, bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.